Evet.
Çime emre xwe da wez kurîme zuke zuke çavre zuke agrek date dilan buke minî şeft xewna xwe dedît ez bûm zuke
Unutmuyoruz. Kaçırdı. Böyle görüyor şu an onu. Yapacağın şeyi yap. Onu değil, buna bakıyorsun ha.
Tamam, yok yok, o tarafa çok geldi.
Kır tam sola. Şimdi gör bakalım. Vefasız uğruna çıkmışım. <laughs> Evet, gel.
Düştüm dersim yoluna,
Bunu nasıl toplarsın? Gel. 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 Gel.
Hasretimden o yara, dardır dersim yolları, kızları,
Sakın. Risk. Dit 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 dit. Duruyorsun. Direksiyonu tam sağa kırıyorsun. Kaldırıma yaklaştığında çarpmadan kara kaşlı kızları Dersimli sana geldi. Evet, tam sağa kırıp vitesi 1'e atmazsan hala oraya gider ve çarparsın. Evet, 1'e attın. Şimdi hem orayı açtığına kani olurken hem de ön tarafa çarpmamaya ikna ediyorsun kendini. Sayın Dersim kökenli kız. Le le le, hadi bakalım. Yavaş yavaş, hiç acelemiz yok. Kay, burayı açmaya evet özen göster. Kay. Biraz da ama burayı da unutma. Okey. Şimdi mesafen aslında çok iyi. Önde şöyle 15-20 santim mesafe var. Duruyorsun. Burayı da açtık. Rahatlıkla toplarız ama yakın oluruz, sorun değil. Ne yapıyoruz? Direksiyon tam sola kır. Kır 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 kır. Geri vitese tak. Boşa aldık önce. Acele etme. Dörde atma. Evet, oturttuk. Şimdi aynamıza bakarak gelmeye devam ediyoruz. Çok az. Evet. Milim milim kay kay kayarak. Gördün mü? Kurtarıyorsun böyle. Gel. Ama yavaş hamlelerle yapacaksın. Önü unutmadan ileri giderken. Geri gelirken de gel. Evet. Burayı kurtarıyoruz. Doğru mu? İstediğimiz bu. Ama ön tekerlek için bunu henüz kesin bir şey söyleyemeyiz. Ne yapacağız? Hizalamamız gereken yeri hizalıyoruz. Hadi bakalım.
Geri geri gidiyorum tek.
Evet. Hizalaman gereken neydi?
Altı duba.
Ortadaki de bir tık daha getir. Tamamdır.
Tamam.
Şu değil mi? Görüntü aynen bu.
Evet.
Sileceğin hemen bitiminde şu. Senin bakışında değil mi?
Evet.
Okey. Olmuştur bu park.
Olmuştu.
Yani içerideki hamle haklarını da kullandın. Bunlar ekstralar değil. Senin hakkın olan. Bunu kullanacaksın. Gerekiyorsa. Ama ne yapacaksın? Koordinatları kaçırmayıp tek hamlede cillop gibi bir park yapacaksın.
Kaçırmadan.
<laughs> Hadi bakalım.
Geri geri gelirken oraya.